Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan, en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere, anlamlarına, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, hatta atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi ve cümle tercümesi yapıyoruz. Hemen bilmeyenler için ekleme yapalım. Önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini bir videoda çıkarttık. Videonun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Sonra sizlerden yorumlar geldi. Hocam daha detaylı çalışamaz mıyız? Cümle içinde kullanmadığımızda anlamıyoruz diye. O yüzden bu seriye başladık. Serimizin 22. videosunda to give fiilini çalışıyoruz. Vermek demek. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Eğer abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Serimizin 22. videosundayız. To give, vermek fiilini çalışıyoruz. Hemen şuraya unutmadan İngilizce'de en çok, en sık kullanılan 100 fiil listesini çıkarttığımız videonun kartını ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Hem de bu serimizin hangi sıra ile ilerlediğini görmüş olurlar. 100 Most Used Verbs in English. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. To give, Türkçe'ye vermek karşılığını verir. Kolay bir fiil, kullanımı kolay. Zaten Türkçe karşılığıyla hemen hemen aynı. My grandmother gives me pocket money every week. Büyükannem bana her hafta cep harçlığı verir. Cümlenin zamanı present simple tense, geniş zaman. Pocket money, cep harçlığı, every week bir sıklık zarfı. İngilizce'de kullanılan sıklık zarflarını da daha önce çalışmıştık. Onun kartını da biraz sonra eklerim. Buradaki my mülkiyet sıfatı. It is better to give than to receive. Vermek almaktan daha iyidir. Bakın bunun gibi cümleleri olduğu gibi yazıp ezberleyip kullanabilirsiniz. Kalıp cümle diye düşünebilirsiniz. Tekrar bir okuyalım. My grandmother gives me pocket money every week. Büyükannem bana her hafta cep harçlığı verir. It is better to give than to receive. Vermek almaktan daha iyidir. Than, than'ı bu şekilde verdik.
Şuraya hemen İngilizce geniş zaman present simple tense videomuzun kartını ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. To give fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Give priority to, öncelik vermek demek. Give hope to, umut vermek. Give importance to, önem vermek. Give attention to, dikkat etmek. Give advice to, tavsiye vermek. Give place to, yer vermek. Bakın hep to edatıyla gidiyor. Give chance to, şans vermek. Give a hand to, yardım etmek, birine el vermek gibi düşünebilirsiniz. Tekrar bir okuyalım. Give priority to, öncelik vermek. Give hope to, umut vermek. Give importance to, önem vermek. Give attention to, dikkat etmek, dikkatini vermek. Give advice to, tavsiye vermek. Give place to, yer vermek. Give chance to, şans vermek. Give a hand to, yardım etmek demek. Hep to edatıyla ilerledi. Örnek cümlelere başlamadan önce aklımdayken İngilizce sıklık zarfları konusunu çalıştığımız videonun kartını da buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Şimdi farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenelim. My uncle gave me a wonderful present on my birthday. Amcam bana doğum günümde harika bir hediye verdi. Fiilin geçmiş zaman hali bana verdi. Wonderful burada sıfat. Wonderful present harika hediye. On my birthday doğum günümde. Just give us a few more minutes and we will be ready. Bize birkaç dakika daha verin ve hazır olacağız. My grandfather always gives advice to his grandchildren. Büyük babam torunlarına hep tavsiyeler verir. Always bir sıklık zarfı, cümlenin zamanı geniş zaman. You have to be patient and give her time to think. Sabırlı olmalısın ve ona düşünmesi için zaman vermelisin. Ona dediğimiz kişi bir kadın. I know I can do it if you will just give me one more chance. Bana bir şans daha verirsen yapabileceğimi biliyorum. Hemen tekrar bir okuyalım. My uncle, benim amcam, gave me, bana verdi, a wonderful present, harikulade bir hediye, on my birthday, doğum günümde. Amcam bana doğum günümde harika bir hediye verdi.
Just give us a few more minutes and we will be ready. Bize birkaç dakika daha verin ve hazır olacağız. My grandfather always gives advice to his grandchildren. Büyük babam torunlarına hep tavsiyeler verir. You have to be patient and give her time to think. Sabırlı olmalısın ve ona düşünmesi için zaman vermelisin. I know I can do it if you will. Just give me one more chance. Bana bir şans daha verirsen yapabileceğimi biliyorum. Örnek cümlelerimize devam edelim. I knitted a nice green cardigan to give her. Ona vermek için güzel bir yeşil hırka ördüm. Ona dediğimiz kişi yine bir kadın. We cannot give you the fixed price guarantee. Size sabit fiyat garantisi veremiyoruz, veremeyiz. Can you give me a hand to finish the project on time? Projeyi zamanında bitirmem için bana yardım eder misin, edebilir misin? Bakın, give a hand, yardım etmek. It was a mistake to give him money. Ona para vermek bir hataydı. Ona dediğimiz kişi bir erkek. Our teacher always gives us courage. Öğretmenimiz bize her zaman cesaret veriyor. Bakın, give, courage, cesaret vermek. Tekrar okuyalım. I knitted a nice green cardigan to give her. Ona vermek için güzel bir yeşil hırka ördüm. We cannot give you the fixed price guarantee. Size sabit fiyat garantisi veremiyoruz. Can you give me a hand to finish the project on time? Projeyi zamanında bitirmem için bana yardım eder misin? It was a mistake to give him money. Ona para vermek bir hataydı. Our teacher always gives us courage. Öğretmenimiz bize her zaman cesaret veriyor. Buradaki always de bir sıklık zarfı. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. This brochure will give you all the information you need. Bu broşür size ihtiyacınız olan tüm bilgileri verecek. Alex gave us, fiilin geçmiş zaman hali, discount coupons. Alex bize indirim kuponları verdi, dili geçmiş zaman. Past simple. Give your full attention to this work. Tüm dikkatinizi bu işe verin. To edatı. I wouldn't give a penny for that old bike. O eski bisiklet için bir kuruş bile vermem. People are as rich as they give. İnsanlar verdikleri kadar zengindirler. Bakın, bu da kalıp bir cümle.
This brochure will give you all the information you need. Bu broşür size ihtiyacınız olan tüm bilgileri verecek. Alex gave us discount coupons. Alex bize indirim kuponları verdi. Give your full attention to this work. Tüm dikkatinizi bu işe verin. I wouldn't give a penny for that old bike. O eski bisiklet için bir kuruş bile vermem. People are as rich as they give. İnsanlar verdikleri kadar zengindir. Ve the end of the video, geldik videomuzun sonuna. Serimizin 22. videosunda give fiilini çalıştık, vermek demek. Fiili detaylı bir şekilde ele aldık. Fiilin anlamından başladık. Fiille oluşturulan farklı terimlere, ifadelere baktık ve farklı örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice tamamlayıp pekiştirmeye çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız, yani zil, çan işaretine tıklarsanız hem bu serinin devamında gelecek videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.